Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber tıraş olacağız. Karantinadayız. E, iki gündür. Şimdi birinci günde şimdi başlatalım. Ben mi yapacağım?
Başlatma bak. Evet, sen yapma. Sen ne yapacaksın? Şey yapayım da bir saniye. Ben de şunu şey yapayım. Onu çıkartma çıkartma.
Bu böyle buraları mı alacağız bundan?
Hı hı. Şunu bir bırak.
Ya ben böyle bacaklarımı falan üstlere koyayım da ıslanma, kirlenmesinler, değil mi?
Evet.
Umarım o gün yaptığın gibi saçımı çavurmazsın. Dur dur.
Hı.
Hmm.
Hayır, konsantre mi oluyorsun?
Evet.
Hmm. Saniye. Biraz büyük geldi.
Böyle hiç hareket etmeyeyim mi? Böyle beş dakikada biter mi?
beş dakikada bitmez de bir şey de kalmaz.
Yarım saat falan sürer mi?
O civarda bir şey.
E, bugün dünyanın en uzun videosunu çek. Bizim vücudumuza girme, girip sadece girmeyip sadece saçımızı yapmamıza mı yarıyor?
Hı hı.
Tom oyununda da adı, kediyi sekiz yaşına getirdim yani. Ben yedi yaşındayım yani. Bir günde dün beş yaşına geçirmiştim. bir yaşında.
Hı hı.
Bu, Bedavaya yapıyoruz değil mi baba?
Hı hı.
Berbere ne gerek var? Değil mi?
Hı hı. Acıyor mu?
Hayır. Bu son bölge mi? Şimdi önleri mi alacağım?
Evet.
Önleri de aldığımda bitiyor mu?
Hı hı.
Aa, bayağı az kaldı. Diğer berber bile böyle güzel yapamamıştı, değil mi? Değil mi baba? Ah!
Ne oldu?
Acıttım. Ay kulak kulak kulak.
Acele ettin mi ondan?
Bak kendim duş alabiliyorum.
Evet. Ömer'in saçları
Ben şurada duşumu alayım.
bir yastık çıkar herhalde.
Ben sonra duşumu alıyorum. Ben... Evet arkadaşlar, saçımızı e, kestik. Şimdi kendi duşumu da aldım kendi kendime. Bu sefer yardıma ihtiyacım olmadı. Şimdi de saçımı kurutacağım kendim. Böyle miydi? Nasıldı? Şöyle. Saçımı kestim, duşumu aldım. Saçımı kuruttum. Şimdi kitap okuyacağım. Kitap oyun okuma zamanı başlıyor. Bye bye. Şimdi ben kitabıma başlıyorum. Bir gün, üç gün. <laughs> Tamam tamam. Misafir ya.
Buyurun. Bu kitaptan istiyorsanız Misafir Yılan, yani Misafir Yılan kitabını alabilirsiniz. Misafir Yılan, Misafir Yılan.
Güzel bir kitaba benziyor.
Evet. Şimdi okuyoruz. Aradan iki saat sonra. Evet arkadaşlar, bu kadar katmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.